Selamun aleyküm. Sevgili takipçilerim. İyi misiniz? Has mısınız? Hayırlı akşamlar. Ben çalışıyorum şu anda. Bir yelek, pardon, kazak siparişi aldım. Siyah simli ipten. Bunu ördüm. Tepesini bağlıyorum. Tepesini bağlıyorum. Dikeceğim. Pazartesi teslim edeceğim. Allah'a emanet olun. İnşallah iyisinizdir. Kurban olduğum Mevlam hepinize sağlık, sıhhat versin. Allahu Teala evinize neşe versin. Yüzünüze nurlar versin. Kurban olduğum Mevlam cümlemizin Müslümanın Müslümana duası kabul olurmuş. Ben size edeyim, siz de bize edin. Hep birbirimize dua edelim. Yarın öbür gün öldüğümüzde, kabire girdiğimiz zaman duaya ihtiyacımız var. Allah birbirimize dua edenlerden eylesin bizleri. Kurban olduğum Mevlam, yolumuz Kabe yolu olsun, Medine yolu olsun. Tekrar Allah'ım gitmeyenlere nasip etsin. Gidenleri tekrar nasip etsin Rabbim. Bak böyle evde duracağımı çalışıyorum. Bana diyorlar ki çalışma. Bu dükkanı tutma dedi bana. Oğlan da tutma dedi. Beyim de dedi. Dedim ben evde patlarım. Mesela kazak düz siyah 600 TL. Kim verecek sana oturup 600 TL'yi? 500 TL'yi? Çok istesen, beyinden istesen çıkarır 50 verir. Oğlundan istesen çıkarır ya 50 verir ya 20 verir. Kimse vermez. Elin ayağını tutarken ablası kenara koyacaksınız. Çok şükür kendimizi emekli ettik. Şimdi bankaya tak kartını, istediğin kadar al. Devlet sana ne veriyorsa al. O yüzden çalışanlara diyorum ki, çalışan kızlara, bayanlara, işte 3000 günüm var, 2000 günüm var kızım. Etmeyin, gününüzü tamamlayın. E işte çocuk bakın ya, ben 3 tane çocuğu hem baktım hem çalıştım. Gavurun tuvaletlerini temizledim Avrupa'da. Ondan sonra bankaların temizliğini yaptım.
Durmayın. Bak burada temizliğe gidiyorlar. 300'lü 400 yaptılar. 400'lü 600 yaptılar. Ya gidin ev temizleyin. 600 lira. Sigortanız yoksa çiftçi Bağ-Kur'u yatırın hanımlar, kızlar, gelinler. Boş durmayın. Bağ-Kur'u yaptırın. İlle ki yani 3000 iş günü var, ben işten çıkacağım. Hayır, çıkamazsın. Kız kardeşim beyi dedi ki ya abla dedi. Kız kardeşimin ismi de Aygül. Aygül çıksın da dedi, burada şey açtılar. Bir tane çocuklar film seyrediyorlar. Bir kahve mi ne açtılar. Önceden yurttu orası. Yurtta kızların başında dursun dedi. Ben de yok dedim. Çıkmasın. Niye çıkacak ki dedim. Sen işini tut bir aşçı. Pişirt yemeğini, Aygül sigortasını doldursun dedim. Şimdi çalıştığı yerde hem şef oldu hem gününe az kaldı. Emekli olacak. Yurt da kapandı. Ne oldu? Ortada kalmamış oldu. O yüzden hanımlar işe girdiniz mi gayret edin. Çalışmanın ayıpı olmaz. Üretmek, ürettin mi senin ürettiğinden, bak benim çalıştığımdan herkes nasiplenir. Mesela bir ekmek aldım. Yemedim, kuşa verdim. Mesela bir yemek aldım, bir şeyler aldım, bir başkaları yedi. Mesela tarla ektik, fasulye ektik. Ya beyimle yazın. Galdirik ettik ormanlardan. Turşu koyduk. Gelene bir tane, gidene bir tane verdik, satmadık. Fasulyemiz mesela çok oldu bu sene, yaptık beyimle. Arkadaş da vardı, onunla beraber yaptık. Herkese birer, mesela 2 kiloluk, 1 kiloluk, 3 kiloluk böyle turşular yaptım. Turşum da lezzetli oluyor. Kayınvalidemin turşusuna benziyor. Beğeniyorlar. Fasulye de köyde oldu mu güzel oluyor. Kuruyorum ve onlar da nasipleniyor. Veriyorum. Verebildiğim kadar veriyorum. Yeri olan, benim Akyazı'da yerim yok. Evimin kenarında vardı biraz, gösterdim size işte. Oraya beyim bir şeyler ekiyordu. Bu sene onu da kaldırdılar. Yani yeriniz varsa hanımlar boş durmayın. Üretin. Üretmezsek bu Türkiye kalkınamaz. Herkes yeri varsa üşenmesin, üretsin. Mesela yufkayı parayla alıyorlar. Ya arkadaş, yufkayı parayla aldın mı onun bereketi olmaz. Müsaitsen, yerin varsa aç. Öğren, öğret. Mesela ben almam, hazır almam. Şu anda çalışıyorum, açabiliyorum, açarım. Ama açamaz oldum mu mecbur hazır alacağım. Aha, kolunu bitirdim. Şimdi kolunu ekleyeceğim.
Bu hanıma bunu teslim edeceğim. Kolunun ucu da bakın böyle lastik yaptım. Bakın şöyle simli kazak. Bunu nereden baksan çarşıda alamazsın bunu, kaç parayı kim bilir. Ama burada bak hem de çift lastik. Böyle yıkadıkça bu böyle açılır açılır toplanır. Örgümüz güzel yani. Güle güle giysin sahibi. Allah'a emanet olun. Biraz başınızı ağrıttım. Allah razı olsun izlediğiniz için. Allah ne muradınız varsa versin. Allah çoluğunuza çocuğunuza kaza bela göstermesin. Allah evinizde huzur ve bereketi çok versin. Allah ağzınızın tadını bozmasın. Allah dirlik düzenlik versin. Kurban olduğum Mevlam evlerinize hemen cırt pırt bir şey oldu mu hanımlar boşanıyorsunuz. Boşanmayın hanımlar lütfen. Boşanmayın. Hiçbir zaman kötü gidip de iyisi gelmez arkadaşlar. Biraz sabredin. Sabır, sabır. İçki yoksa, kumar yoksa, kadın kız yoksa beyiniz bağırıyor, ikna edin. Allah'a dua edin. Ben Allah'a dua ettim. Benim adam kahveden geri gelmiyordu. Gece teheccüd namazlarına kalktım. Allah'a yalvardım. Allah'ım bunu kahveden nefretlik ver Allah'ım. Allah'ım buna kahvelerden nefretlik ver Allah'ım. Kurban olduğum Mevlam'a dua ettim. Rabbim duamı kabul etti ve bir tane adam daha kahveye maviye gitmiyor. Geçen sene işte hadi Ümre'ye gidelim dedim. Yalvardım, namazı çat pat kılıyordu. Ümre'ye gidelim dedim. Benim gayem namaz cihazını tam kılsın. Gittik geldik, şimdi namaz cihazını kılıyor. Yapmayın hanımlar, beyler, sabredin, sabredelim. Benim mesela 75'te evlendim ben. 16 yaşında evlendim. Odur budur, bizim hiçbir kötü günümüz olmadı. Sabır diye bir şey var. Sabredin hanımlar, sabredin, sabredin, sabır eden derviş muradına ermiş diye atalarımız boşuna dememiş hanımlar. Sabredin. Bak ha geldi adam, yaylaya gitti, dolaştı geldi, o gitti eve. Ben sobamı yaktım burada dükkanda. Dedim ben çalışıyorum, işim var, bitireyim, bitirince geleceğim dedim. Gitti. Sağ olun, Allah razı olsun izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Fadime anamıza komşu olasınız. Peygamber Efendimizin sancağı altında toplanmayı Rabbim nasip etsin cümlemize. Evlerinize sahip çıkın hanımlar. Beylerinize sahip çıkın. Evlatlarınıza sahip çıkın. Bırakıp bırakıp gidiyor hanımlar, görüyorum televizyonlarda. Etmeyin, eylemeyin. Bu dünyanın üstü varsa altı da var hanımlar lütfen. Allah rızası için ya Rabbim sen büyüksün. Hepimizi ıslah et ya Rabbi. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Abone de olursanız sevinirim. İzlerseniz de sevinirim. Abone olursanız abone sayım çıkar.
Çok olur. Ben de daha çok bir şeyler yaparım. Hadi kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Cennet-i alaya Rabbim nasip ve müyesser eylesin cümlemizi. Amin, amin, amin.